Berlin'e hoş geldiniz.
Berlin değil yalnız, Hamburg'dayız. <laughs>
Berlin nereden çıktı? Poggenmühlen Brücke'deyiz.
Poggenmühlen Brücke.
Burası en ikonik fotoğraf çekim noktalarından birisi Hamburg'un. Biz de gezimize buradan başladık ama arkada mükemmel bir inşaat sesi var.
Sürekli İbrahim Tatlıses klibi gibi. <laughs>
Ruhumuz arabesk.
Venedik bakışına kardeşim. Tamam.
Garanti Almanya şubesi.
Aa! Gördünüz mü? <laughs> Gördünüz mü? Çekiyor. Bitti kanal. Yola geldik. Aa, şu evler de çok hoşmuş. Ama yani oturmazsın, çok gürültü. Şeyler falan geçiyor, kamyonlar. Hamburg bayağı böyle modern bir sanayi. Yani binalar böyle kocaman kocaman ve hep böyle camlı, yeni yapılmış. Zaten her yerde hala inşaatlar devam ediyor. Berlin'den bayağı farklı bir havası var o yüzden. Burası çok hoş duruyor. Bölge olarak. Şurada küçük bir restoran, kafe bir şey var. Çim. Köpeğini gezdirenler. Şurası ofis muhtemelen. Hamburg'un en ikonik yapısı Elbphilharmonie. İçinde bir sürü etkinlik yapabileceğiniz şeyler var. Çok soğuk. Yüzüme yüzüme rüzgar esti.
Evet, şimdiki rotamızı oluşturup bir turist kafilesi gördüm. Onların peşine takılabiliriz.
Onları mı takip edelim? Turistik bir gezme olsun bizimkisi.
Hayır, biz lokal yerleri ve lezzetleri keşfetmeyi seviyoruz. O yüzden onlara takılmayacağım.
Los geht's. Evet, şimdi teknelere binilen yerlerden yürüyelim dedik. Değişiklik olsun. Sadece şurada bisikletle girilmez. Bir de kayıp düşmeyin demiyor orada ya. <laughs> Kayak şeyle girmeyin. Skateboard. <laughs>
Hayır, ortadakini demiş.
Ama şurası biraz şey değil mi mesela, balkona çıkacağım. Aşağısı
Kaçak kat çıkmışlar gibi.
değil mi?
Dışarıya. Hiç güven vermiyor orada oturmak.
Evet ya. Bence de. Çok güzel bir mimarisi var binanın. Uzaktan izlemek bile güzel. En üstüne çıkıp, en üstü değil de şu ara kata çıkılıyor. Oradan bütün Hamburg gözüküyor çünkü çok en yüksek yerlerinden biri Hamburg'un sanıyorum.
Fischbrötchen.
<laughs> Demek ki o yüzden millet buraya iniyormuş. Şöyle büfe gibi yerler var. Fischbrötchen, yani balık ekmek denebilir. Değil mi?
Evet, balık ekmek. Balık ekmekçik.
Ekmekçik. Brot. Brot.
Brot ekmek. Brötchen ekmekçik demek. Küçük ekmek. Minik ekmek. Çok lokal bir mekan. Güzel. Burası ne? Gün mü var? Teyzeler gün için toplanmış.
Çok ayıp. İnsanları çekmemek için ağzına kadar girdim. <laughs> Şurası çok tatlı.
Evet. Neymiş bakalım.
Kaptanın evi falan.
<laughs> Kaptan.
Aa, restoran gibi bir şey mi?
Liga Sezar. Sezar'ın kulübesi. Evet.
Geschlossen, kapalı.
Evet, restoran gibi bir şey. Buradan inşallah çıkış vardır. Bir daha bu kadar yolu geri yürümek istemiyorum.
Şurada köprü görüyorum. Uzaktan onu görüyorum. Aa, burası ne?
Ay bu ne?
Müze.
Korktum.
<laughs> Müze gibi bir şey yapmış.
Put var. Bak Viking var tepede.
Valhalla. Kırmızı boya falan sıçratmış, kan efekti.
Aa şu.
<laughs>
Bak şu köşeden bence güzel fotoğraflık bir yer olabilir. Çıkıntılı. O.
Oraya nasıl çıkılıyor ki? O binanın şeyi gibi sanki terası.
Ay bak adamlar çıkmış oraya. Dolaşıp çıkabiliriz.
Güneşe inanabiliyor musun?
İnanamıyorum. Güneş çok güzel. Hasret kaldık kış aylarında güneşi görmeye. İçimizi ısıtıyor. Tık doğdu güneşim diye uyanıyorum her sabah. Kışın girmeyin diyor. Gel. Şu anda bahar olduğu için girebiliriz.
Burası turistik bir yer mi ya?
Evet. Herkes bak şimdi aşk.
Ben böyle sanki özel bir yer bulduk gibi geldi ama değilmiş. <laughs>
Biraz önce olsaydı öyle. Bak herkes aşklarını kilitlere vurmuşlar. Bozulmasın diye. Demek ki turistik bir yer.
Bugün bu arada 8 Mart Kadınlar Günü. Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun. Achtung, Achtung diye anons yaptı. Achtung, dikkat edin demek. İnsanlar, köprünün üstündeki insanlar koşarak karşıya geçtiler. Kenarda duruyorlar şimdi. Keşke biz de daha yakında orada olsaydık. Şimdi bariyerleri iniyor köprünün. Muhtemelen ortasından açılacak mı? Ne diyorsun?
Evet. Açılacak ve büyük bir gemi buradan geçecek. Açılır.
<laughs> Böyle açılacak sanıyorum. Böyle. <laughs> Benim hayal gücü.
Tek kanatlı açılıyor.
Belki gemi gelmese bile bunun saatleri olabilir.
Yani şey mi?
Hani gemiler o saat aralığında mesela geliyor gibi.
Pas tutmasın diye mi? Bu saatte dakikada geçerse.
Aynen. Kanal turu yapan böyle küçük botlar oluyor. Onlar bunun altından geçebilir. Bunu açtıklarına göre büyük bir gemi geçmesi lazım.
Belki günde 2-3 defa açılıyordur. Bunlar Amsterdam'da daha çok var. Amsterdam'da sürekli açılıyor. Trafiği durduruyorlar. Böyle alakasız bir sokakta bile hemen açılıp orada bunlardan daha çok görmüş. Trafiğin normal bir parçası haline gelmiş. Bisikletliler, yayalar hemen duruyorlar. Sanki kırmızı ışık yanıyor, yeşil ışık yanıyor. Hemen bir de kaldır indir hızlı, ekspres bunun gibi öyle 30 saatte değil.
Bunun gibi, evet, bu büyük bir köprü ama Amsterdam'dakiler daha küçük olabilir.
Bu büyük bir köprü. Daha küçük olabilir.
Burada millet buralardan, köprülerin üzerinden yürüye yürüye ofislerine gelip giriyorlar.
Evet.
Burada çalışmak ister miydin?
Ben isterdim. Güzel. Değişik bir atmosfer. Zaten denizci kökenli olduğum için muhtemelen buralarda bir ofisim olabilirdi.
Benim de eski ofisim İstanbul'da Galata Port'taydı. Biraz oraya benzettim buradaki vibe'ı. Çünkü burası da bir port sonuçta.
Aynen. Köprü açık olduğu için bütün trafik durdu. Hayat durdu burada.
Binaya giriş ücretsiz. Şimdi ticket ofisten biletlerimizi alacağız. Normalde sıra beklemek istemiyorsanız online de alabilirsiniz ama online almak ücretli. O yüzden 3 euroymuş.
3 euro.
Biz direkt girip sıradan ücretsiz bir şekilde alacağız.
Şu anda Elbphilharmonie binasının içinde yürüyen merdivenle giriş yapılıyor. Ve yürüyen merdiven Avrupa'nın en uzun yürüyen merdiveni. Ayrıca böyle kör şeklinde. Yani dik bir şekilde çıkmıyor. Ve hala gelmedik. Yani bayağı kaç dakikadır bunun üstündeyiz. Değişik bir deneyim. Basamaklar çok tuhaf.
Çok minikleşti.
Çünkü şey olduğu için böyle bakın belli oluyor mu bilmiyorum ama kör şeklinde olduğu için yüksekti alt kısımlar.
Düzleşti.
Yukarı gelince böyle dümdüz basamakların arası küçüldü.
Bir daha çıkacağız yürüyen merdiven.
Yürüyen merdivenlerden yukarı çıktığınızda böyle bir alan karşılıyor sizi. Burada konserler oluyor. Burası Großer Saal, büyük. Kleiner Saal, küçük salon. Şimdi birlikte manzaraya bakalım.
Ve muhteşem Hamburg liman manzarası sizleri karşılıyor. Sanayi diye buna de.
Şimdi bunun etrafını 360 derece dönebiliyoruz. Gelin sizle birlikte yürüyelim.
Oo.
İnanılmaz esiyor. Devam edelim. Hadi devam edelim.
Karanlık.
Benim eşkal. <laughs> Çok çok esiyor burada.
Kapat kapşonunu.
Buranın yapımına çok fazla para harcanmış. Yıllar sürmüş yapılması ve eurolar harcanmış diye hatırlıyorum. Tam olarak kaçtı araştırıp yazarız. Halk bu konuda ikiye bölünmüş. Bazıları boykot etmiş bir bina yapılmasına, bu kadar para harcamasına. Ama sonuçta bittiği zaman burası Hamburg'un ve Almanya'nın da en ikonik yapılarından biri oldu. Herkes de gelip ziyaret ediyor.
Dinlenmece.
Manzara izleyelim dedik. <laughs> Komik mi?
Komik.
Next station, boat tour. Next station, boat tour.
Evet, Hamburg videomuzun birinci kısmının sonuna geldik. Şimdi ikinci kısmında sizi yine bekliyor olacağız. O videomuzu da izlemeyi, bu videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın.
Abone olursanız çok seviniriz.